Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ipeksi kıvamıyla muhteşem bir un helvası tarifim var. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Buyurun yapımına geçelim. Helvamızın yapımına şerbetini hazırlamakla başlayalım. Şerbeti için uygun bir tencereye 2 su bardağı toz şeker ve 2 su bardağı suyu alarak ocağın altını açıyorum ve şekerin eriyip fokurdamasını bekliyorum. Şeker eriyip fokurdamaya başladıktan sonra hemen ocaktan alıyorum. Çok fazla kaynatmıyoruz. Bu arada kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü 200 mililitredir. Şeker eridikten sonra bu şekilde baloncuklar çıkınca hemen ocağın altını kapatıyorum ve tencereyi ocaktan alıyorum. Şerbetimiz bir tarafta soğurken biz de hemen unumuzu kavurmaya başlayalım. Uygun bir tavayı ocağa alıp içerisine 100 gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra tereyağı eriyene kadar bekliyorum. Bu arada 2 su bardağı unumu da hazırlıyorum. Unumuzu eleyerek ekleyeceğiz. Tarifimde kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü 125 mililitredir. Tereyağı eridikten sonra şimdi içerisine 2 su bardağı unu eleyerek ekliyorum. Bu aşamada mümkünse unumuzu eleyerek ekleyelim ki topaklanma olmasın. 2 su bardağı unu ekledikten sonra sürekli karıştırarak orta ateşte unumuzu kavurmaya başlayalım. Unumuzu ilk etapta eklediğimiz zaman bütün yağı çekecek ve sertleşmeye başlayacak. Bu aşamada korkmayın, kavurmaya devam edin. Kavruldukça un yumuşayıp yağ kendini salacak. Yumuşadıktan sonra hem karıştırması hem de kavrulması çok daha kolay olacak. Spatula ile karıştırmak zorlaşınca ben hemen tahta kaşıkla değiştiriyorum. Tahta kaşıkla bu işlemi yapmak gerçekten daha kolay. Sizlere de tavsiyem tahta kaşıkla karıştırın. İlk etapta görmüş olduğunuz gibi un biraz sert ama kavurmaya devam edeceğiz. Merak etmeyin, yumuşamaya başlayacak. Bu işlem ortalama 45-50 dakika boyunca sürecek. Süre biraz uzun olabilir ama tam kıvamında bir un helvası istiyorsanız bu tarifi mutlaka deneyin. Gerçekten muhteşem oluyor. Tabii bunu yüksek ateşte de yapabilirsiniz ama yanma riski çok yüksek. Kısık ateşte yavaş yavaş unumuzu kavuralım. Dikkat ettiyseniz ilk etapta unu eklediğimiz zaman un çok sertti. Şimdi yumuşamaya başladı. Burada ortalama 15 dakika boyunca kısık ateşte kavurdum. 15 dakika sonra bu kıvama gelmeye başladı. Ben sizlere aşama aşama da göstereceğim. Sizlerden ricam vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmayın ve püf noktalarına da dikkat edin. Bu tarif gerçekten çok güzel oluyor. Bu tarifi bir defa denedikten sonra artık sürekli yapacağınız bir un helvası tarifi olacak.
Ortalama 25 dakikadır unumu kavuruyorum. 25 dakikanın sonunda artık bu kıvama gelmeye başladı. Şimdi artık karıştırması da kavurması da çok kolay. Bu aşamadan sonra unumuzun renginin değişmesini bekleyeceğiz. Yine karıştırarak kısık ateşte kavurmaya devam edeceğiz tabii. Un helvası yaparken kullanacağımız tava ya da tencere de önemli. Şöyle ki eğer ince tabanlı bir tencere ya da tava kullanırsak unumuz çok hızlı bir şekilde kavrulup yanmaya başlayacaktır. Tabanı kalın, genişçe bir tava ya da tencere kullanırsak daha iyi sonuç alırız. Tam 40 dakikadır unumu kavurmaya devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi artık rengi de değişmeye başladı. 5 dakika daha kavuracağım. Daha sonra da şerbetiyle buluşturacağım. Son aşamada olması gereken kıvamı da sizlere göstereceğim zaten. Tam 45 dakikadır unumu kavuruyorum ve istediğim kıvama geldi. Tam da olması gereken kıvamı budur. Bu kıvama geldikten sonra artık şerbetiyle buluşturacağız. Bu süre sizde 50-55 dakikada olabilir. Hatta 40 dakikada olabilir. Sizler kıvamına dikkat edin. Bu aşamada artık kenarda bekleyen şerbetimi ekliyorum. Bütün şerbeti ekleyelim. Şerbet gözünüze fazla gelebilir ama hiç korkmayın, tam denk geliyor. Bütün şerbeti ekledikten sonra yine kısık ateşte karıştırmaya devam ediyoruz. Bu aşamada çok sıvı bir kıvamda olabilir ama hiç korkmayın. Karıştırmaya devam edelim. Karıştırdıkça çok güzel bir kıvam aldığını göreceksiniz. Ben bu aşamaları biraz hızlandırdım ama kesmedim. Aşama aşama göstermek istedim sizlere. Helvamız artık yavaş yavaş katılaşmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı, rengi gerçekten muhteşem oldu. Bütün suyu çekip iyice katılaştıktan sonra 3-4 dakika daha kavurmaya devam edelim. Daha sonra ocaktan alıp bir 5 dakika boyunca dinlendirelim ve şekil vermeye başlayalım. Son hali bu şekilde olmalı. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. Biraz dinlendirdikten sonra şekil verip servis edeceğim.
Bu helvaya dilediğiniz aparatla şekil verip süsleyebilirsiniz. Ben bir kısmını böyle kaşıkla şekillendirdim. Bir kısmını da kaseye alıp ters çevirerek şekil verdim. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Sizler tariflerimi beğenip yorum yaptığınız zaman başka insanlara ulaşması için vesile oluyorsunuz. Bu anlamda desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Bu arada tariflerimi deneyen arkadaşlarımdan da bir ricam var. Tarifleri denedikten sonra olumlu ya da olumsuz yorum yaparsanız tarifleri deneyecek olanlara da fikir vermiş olursunuz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere tam kıvamında, lezzeti yerinde muhteşem bir un helvası tarifi hazırladım. Bu tarifi Alev arkadaşımın tarifiyle hazırladım. Birkaç değişiklik yaptıktan sonra kendime göre uyarlayıp yaptım. Gerçekten muhteşem oldu. Bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu tarifi deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.